İhlas suresini okur musunuz?
Hadi bakalım.
Dinle yani İhlas suresini okurum ama şu an o yeri değil, ondan dolayı şey yapıyorum. Üzgünüm.
İhlas suresini
Eser'e yazık ya. Abi o şaka şaka şey zaten.
okur musunuz?
Evet. Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
İhlas suresini okur musunuz?
Tabii.
Ya bir şey söyleyeyim, bu sarı mikrofon da niye gezip sokaklarda durup Ezel Botanik mi? Aynen. Ee, bu sarı mikrofon gezip sokaklarda millete sure okutuyor, farkında mısınız sürekli?
Allahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuven ehad.
İhlas suresini okur musunuz?
Kul Allahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
İhlas suresini okur musun? Attahiyyatü lillahi ve salatu ve tayyibatu esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu ve abedillah salina eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulallah.
Doğrusunu
İhlas suresini okur musun?
Okuyayım abi.
Allah.
Kul Allahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Ben o sonu sadece yapmıyorum biliyor musun?
Kul Allahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem kullahu ahad.
Efendim bizim için İhlas suresini okur musunuz?
İhlas suresini bilmiyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. <laughs> Adam <laughs> adam büyü yapıyor aynen. <laughs> Bir şey diyeceğim. Yayına drop girince bana haber verin.
Gayrimüslimim. Duamı kendimce ediyorum. Çok teşekkür ederim. Tabii ki kabul etsin. Sonuçta Allah tek. Herkes birbirini sevsin, yargılamasın. Bence bir sorun olacağını zannetmiyorum.
İhlas suresini okur musunuz?
Ee, okuyamam. Şu an aklımda değil çünkü.
En azından net okuyamam.
Ben size Bakır suresini okuyayım mı?
İhlas. Kul huvallahu. Nasıldı? Bir saniye bir dakika. Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Öyle bir şey.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed ve lem yelit ve lem yulet ve lem
Drop mu? Drop mu? Çiğ drop olunca söyleyin. Yok yok. Ya öf, Çiğ yalan söylemeyin ya bana.
Kufuven ehad. Mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
E, okuyorlar, doğru okuyorlar
Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahu lazım.
E, hepsi doğru okuyor.
İhlas suresini okur musunuz?
Neyle başlıyordu?
Yarraydık. Küfür edelim mi çıkmasın bari.
Ne?
Oğlum okurum onu, onu da okuyamıyorsam.
Deme öyle bak.
Onu da okuyamıyorsam.
Çıkarsın sayfalara beğenirim ben de.
Bir başını söyler misin bana? Sadece baş. Kul vallahu ehad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
İhlas suresi.
Yandaki yalnız şaşırdı, ne olduğunu anlamadı. Yok drop. Tamam tamam drop yok, anladım.